Herkese merhaba arkadaşlar. Neva yılanı Afife'den Orhun'un özgürlüğü karşısında şirket hisselerini istedi. Afife ise Neva'ya ne pahasına olursa olsun Neva'nın istediğini kabul etmeyeceğini ve Neva'nın şirket hisselerini asla elde edemeyeceğini söyleyecek. Hira da bu konuşmaları duyacak. Hira gerçek suçlunun Afife olduğunu biliyor. Afife aslında Orhun'un başına gelenlerden dolayı kendini suçlayacak. Afife hem Neva'ya yenilmek istemeyecek hem de Orhun'un hapiste kalmasını istemeyecek. Demir Leydi hayatında belki de ilk defa kendisini çaresiz hissedecek. Afife Yavuz'dan Orhun'un bir an önce serbest bırakılmasını sağlayacak bir şeyler bulmasını isteyecek. Ancak Yavuz adamın şahitliği nedeniyle Orhun hakkında söyledikleri yüzünden hiçbir şey yapamayacaklarını söyleyecek. Afife belki de Neva'nın teklifini kabul etmek zorunda kalabileceğini düşünecek. Orhun bir an önce özgürlüğüne kavuşmalı ve serbest kalmalı. Çünkü Orhun hapishanede bir adamla kavga etti. Bu adam Orhun'a zarar verebilir. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hira daha sonra Neva ile konuşacak ve yaptığı şeyin çok yanlış olduğunu söyleyecek. Ama Neva Hira'yı aşağılayacak ve Hira'nın konuşmasını dinlemek dahi istemeyecek. Perihan yılanı ise harekete geçti. Perihan Neva'nın şeytani planını övecek. Cihangir değişmeye başladı. Dikkatinizi çekti mi? Cihangir hatta ilk defa Neva'dan şüphelendi. Çünkü Neva Cihangir'in sorularına net cevaplar vermedi. Benim endişem Orhun'un hapishanede kavga ettiği adam tarafından saldırıya uğraması. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.